Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Farkındayım, uzun zamandır sizlere video atamıyordum. Çünkü kendimi dinlenceye almıştım. Buna ihtiyacım vardı. Emekli oldum, kendimi dinlendirdim ve şimdi tekrar geri döndüm. Ne ile geri döndüm? İşte bu videoda izlemiş olduğunuz hizmetle geri döndüm arkadaşlar. Şimdi sizlere iki adet yatak göstereceğim arkadaşlar. Bir tanesi yıkanmış, bir tanesi ise kirli olan yatak. Yaklaşık on üç yıldır kullanılan full ortopedik bir yatak ve hiç yıkanmamış daha önce arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz kısımlar arkadaşlar, baş kısmı, baştaki yağlanmalardan kaynaklanan aşırı kirlilik oranı yatağa bu şekilde yansımış ve aşağıya doğru iniyoruz. Sarartıları, sararmaları görüyorsunuz arkadaşlar. on üç yıllık yatağın hali. Bu sol taraftaki yatağımızda yıkanmış, temizlenmiş, hijyenik bir hale getirilmiş yatak arkadaşlar ve kendimiz yıkadık bu yatağı da ve bu hale getirdik. Bu görmüş olduğunuz temiz dediğimiz bu yatakta tıpkı bu yatak gibi aynı zaman diliminde kullanılmış yataklar arkadaşlar. İkiz yataklar. Ve aradaki farkı görüyorsunuz. Sizlere şöyle uzaktan da çekeyim. Videoyu daha fazla uzatmadan şimdi hemen detaylara geçelim. Evet, yıkamayı yapacağımız makinamız hazır. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Makinamızı ilk çalıştırdığımızda arkadaşlar ışığın yanıp makinenin hazır olmasını bekleyeceğiz. Işığımız yandı ve makinamız buhar gücüne hazır. Buharı verebiliriz. Artık e, yıkama işlemi başlamış bulunuyor.
Leke sökücümüzü uyguluyoruz arkadaşlar. Çünkü kirlilik oranı burada çok fazla olduğu için direkt lekenin üzerine leke sökücü uygulaması yapıyoruz. Bu da leke çıkarıcıdan sonraki şampuan uygulamamız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde fırçalama ile görmüş olduğunuz gibi o kahverengi lekelerden eser kalmadı. Bu şekilde fırçal-, fırçalama işlemi yaparak fırçama, fırçalama işlemimizi sonlandırmış olduk. Ve şimdi vakumlama işine geçeceğiz arkadaşlar. Vakumumuzu da yapalım ve işlemimizi burada sonlandıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu kısım tamamen kirliydi. Baş kısmı burasıydı. Ve bizim yaptığımız işlem sonrası yatakların hijyen hali. Lütfen daha fazla ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın.